22 Şubat Perşembe gününden herkese selamlar. Bugün PPK faiz kararımız vardı. Sabit bıraktık faizi. Zaten beklenti de bu şekildeydi. İşte tahta kale kurların farkı, piyasanın beklentisinin bir şekilde böyle olacağını düşünmüştük. Zaten Merkez Bankası Başkanı da açıklamıştı. Şu an için herhangi bir ufukta faiz artışı olmayacağını. Bundan sonraki süreçlerde bakılacak. Durumlar ne şekilde, nedir, ne değildir. Bunlarla ilgili konuşacağız. Bugünkü durumda ne varmış bakalım. 0.38 ile artıda kapattık. 9347 31 lira dolar TL, ons altın 2020 dolarda konsolide devam ediyor. Bugün ekonomik takvimde onu etkileyecek bir işsizlik verisi vardı. Bu işsizlik artmamış. Artmayınca da ons altını güzel bir şekilde etkilemiyor. Neden? Çünkü Fed işsizliğin artmasını ve piyasanın daralmasını, böylelikle enflasyon düşmesini bekliyor. Faiz indirimleri için. Faiz indirimlerini niye bekliyoruz? Bizim gibi küçük olan, yani gelişmekte olan ülkelere, sınırlı varlıklara para girebilmesi için, insanların işte tahvil faizlerinden bir şekilde altına, gümüşe ya da sınırlı varlıklara ya da konuta, hiç fark etmiyor. Ya da bizim gibi gelişmekte olan ülkelere para gelebilmesi için, yatırım için bunların düşmesi gerekiyor. Onun için izliyoruz diyebiliriz. Kısa bir şekilde aktaracağım bu olsun. Şöyle baktığımızda <clears throat> bugün işte Ereğli'nin akşam verisi geldi. Ereğli'ye biz şöyle bir baktığımızda sığ bir şekilde, sığ bilgimizle şurada çeyreklik net karının 8 milyar olduğunu görüyorsunuz. Bunun beklentisi de 3 milyar ya da 4 milyar olması lazım. Burada aracı kurum beklentilerinden bakılabilir. Öz kaynaklarını %15 oranında artırmış. Bakın sadece basit, yani çok basit bakın. 186 milyarlık bir şirket. Piyasa değeri ise 168 milyar. Yani piyasa değerinin, yani öz kaynaklarının altında işlem gören bir şirket bu. Buna istinaden fiili dolaşım oranı %48, bakın 3,5 milyara kırılmış, kurulmuş ve 186 milyar olmuş bir şirketten bahsediyoruz. 2 senedir, 1,5 senedir konsolide olmuş, fiyatının üstüne geçememiş. Yani bir şeyler zaten beklediğini biz teknik olarak gördük. Yani bunları konuştuk sizde. Temel mahiyetini zaten uzman arkadaşlar anlatıyor. Onlar daha iyi yorumlayacaktır. Ama bizim görüşümüz buydu. Beklentimiz de bu şekilde gerçekleştiğini söyleyebilirim. İşte ISBC, İşdemir, Ray Sigorta'nın da geldi. Bunlara bakılır. <clears throat> Bugünkü bildirimlerde bu neymiş? Hisse geri alım programı 22 Şubat itibariyle Magen, Ahgaz, Enerya, Empark, Kozal hisse senetlerinde alımlar devam etti arkadaşlar. Yeni iş ilişkilerinde neler varmış? Bugün Bantaş 511 bin dolarlık bir işlem almış. O da zaten herhalde %10 kapattı. Evet, bugün <clears throat> 23 Şubat itibariyle, yani yarın itibariyle kredili alım ve açığa satışa yasaklanan BRKVY, CRDFA, Kaplan. Bu varlık yönetimi muhtemelen.
Evet, o da %10 yapmış. Bunlar bu şekilde bir tedbirli moda girdiler. 22 Mart'a kadar bu şekilde sürecek. Başka aktaracağım ne vardı? Evet, hacimlerimize gelelim. Arkadaşlar bugün hacimlerde alımlarda Ak Yatırım ve QNB öncüydü. 1 milyara kadar Ak Yatırım 600 milyonlukta QNB aldı. Kim sattı derseniz İş Yatırım. 3 milyara yakın mal sattı arkadaşlar. İş Yatırım bugün piyasanın içinden geçti. 212 milyarlık bir işlem oldu. Bizim için tatmin edici bir durum. Şimdi Bank of bugün biliyorsunuz dikkat ediyoruz. Bank of ne yapıyor, ne ediyor? Akbank, Yapı Kredi, Ereğli, İş Yatırım sattı arkadaşlar. Buna istinaden Türk Hava Yolları, Pegasus, Alark, Froto aldığını görüyorsunuz. Tabii bunlar arbitraj da edebiliyor. Yani işte o ona satıyor, o ona başka bir şeyini alıyor. Tabii bunlar hep farazi de konuşuyoruz işte, muhabbet olsun. <clears throat> Bazen bazı hisseleri satması gerekiyor ki bazı hisseleri alabilsin. Mesela bugün de İş Yatırım Ereğli almış. Yapı Kredi, Miatek, Kontür, Tüpraş'ta etkili olmuş. Sattıklarında ise baktığımızda yine banka tarafı Garanti, Akbank, Magen, Türk Hava Yolları gibi hisse senetleri olmuş. Burası da takası. Takasında Bimaş, İş Yatırım, Şişe, Türk Hava Yolları, Anadolu Sigorta, Aksen gibi hisse senetleri var. Hacim de yeterliydi. Bugünkü ya da bu hafta şampiyonluğuna bakalım. Bu haftaki getiride neler olmuş? Bakın %46 şuraya kadar emnisi de sayabiliriz. Şurası %46 net getiri sağladı. 4-4,5 günde işte neyse. Geri kalan tarafta Rodrigo %30'luk, Mepet Obese %25, Dobur, Miatek, Kafein, Turgg, Smart, Batı Söke %20 üstünde getiriler sağladı Vestel ile birlikte. Yani hissemiz kötü değil. Bazıları bazı haftalarda şanslı, bazıları öteki haftalarda. Yani bu da bu şekilde diyebiliriz arkadaşlarım. Evet. <clears throat> Burada açıklayabileceğimiz başka bir şey kalmış. Açıkladıklarımızı kapatalım ya. Geri alım programı, yeni iş ilişkileri, tedbirli hisseler dedikten sonra Borsa İstanbul'umuza geçelim. Şöyle bir baktığımızda S&P 500'de herhangi bir problem yok. Dün Nvidia'nın bilanço beklentisi vardı. Gayet iyi geldi. Sadece bu çeyrekte 250 milyar dolarlık bir artışa geçti. Yani alımlarla birlikte bir Borsa İstanbul yükü yapıyor yani. Ama bu Amerika borsası da ayrı bir şey. Yani Amerika borsasında %95'e kadar düşüşler olabiliyor arkadaşlar. Yani çok değişik bir ortam olduğunu söyleyebiliriz. 99'da olması lazım. Amazon'un mesela %95'ine düşmüşlüğü vardır. Şöyle bakalım. Aylıkta açtığımızda hani <clears throat> yükseliyor yükseliyor diyoruz da mesela evet 99'da bakın sadece şu piyasada şuradan mıknatısı kapatayım. Şöyle aldığımızda şuradan şuraya bakın. %95'lik bir düşüş. Yani bunlar da olası şeyler. Tabii Nvidia'da bambaşka gitti. Hani bambaşka gitti arkadaşlar ama Piyasa %97'sinin yani bir kişinin elinde olarak sayacaksak istediği gibi malı da götür. Bu ABD, Ahmet, Mehmet hiçbir şey fark etmiyor. Dünya bir köy, yani dünya bir ilçe, dünya bir il artık fark etmiyor. Bu piyasalarda da işte bu şekilde dönüyoruz diyebiliriz. Evet, Bitcoin'e baktığımızda Bitcoin'de de yine aynı şekilde beklentimiz sürüyor. Düşüş, düşüş, düşüş. Biz hep düşüş işte Robert Kiyosaki'leri konuştuk. Bunlar gerçekten kendi değerlerinde işte baba <clears throat> Yoksul Baba Zengin Baba kitabının yazarı. Kendisi altın ve konut yatırımcısı, aynı zamanda Bitcoin'de sever. Bu mesela <clears throat> 100 bini bekliyor Temmuz'da. Herkes bir şey konuşuyor işte. Biz de bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Bir şekilde bir şeylerin şu anda bunun riskini alacak yapıda değiliz arkadaşlar. Bizim yani 1 dolar kaybetme riskimiz yok. Ben bunu 2022 14 Nisan'da konuştum. Bizim 1 dolar kaybetme riskimiz yok. Çünkü dolar TL'nin nereye gideceği belli değil. Enflasyonumuzun nereye gideceği belli değil. Her neyse biz direkt buradan Borsa İstanbul'umuza geçelim. <clears throat> Borsa İstanbul'a baktığımızda hala yükselen bir yapı, hiçbir problem yok. Bakın sadece şu şeyi bile kıramamış. Bugün Doji'ye yakın ama yine de alımlı bir şekilde mum kapattık. Bir problem yok. Şuraya herhalde bir kere dokunacağız ya. Buranın altına dokunmadığımız sürece de buradan bir dönüş yaparsa negatif uyumsuzluğu onaylar. Burada aşağılara doğru hafif çekilmeler olur. Hemen şu an için şöyle 4 saatliğe baktığımızda da yine bir sıkıntı yok. 4 saatlikte bile henüz yani mavi şeyin altına kapatmamış. Çok kısa vade 2 saatliğe baktığımızda da yine hala mavi trendin üstünde, hiçbir problem yok Borsa İstanbul'da diyebiliriz. Evet, hisse senetlerimizi hemen geçelim. Paseo'yu işte izliyoruz, devamı konuşuyoruz. Paseu burayı hala geçemedi. Buranın nasıl diş direnç olduğunu çalıştığını görüyorsunuz. Paseo'dan sonra birleşim mühendislik, bu da aynı şekilde yine bu yapının altında. Golden paket seviyesi dediğimiz yapının altında. <clears throat> Şunu da şöyle yukarı kaldırayım. Güzel güzel görün. Evet. Ne bu? Orge. Orge hala pozitif 84 ve 80 range'inde izliyoruz. <clears throat> Yeotek burada 246, 246 üstünde 286 seviyesini izliyoruz. Gayet pozitif. 64.90 ARDYZ gidiyor. Elinde tutanları tebrik ediyoruz. Kontrolmatik işte devasa bir proje açıkladı. O da yükselişine devam ediyor. Bakın 304'ün üstünde kapatamamış. 300'de hala 278 ve 300 aralığında bekliyoruz. Smart yazılım gayet iyi. Güzel bir marubozu mumla atmış ufak da olsa. 48.70 yani ufaktan kastım aslında spike'ları yok. Marubozu'dan kastım benim o. 48.70 yukarıda da 57 seviyesi var. Bu direnç ve desteklerde devam edeceğiz. VBTYZ biliyorsunuz işte. Bu da aynı şekilde kılçıksız bir mum atmış. Burada 37 artık destek, yukarıda da 45 var arkadaşlar. <coughs> En son <coughs> bedelsiz bölünmüştü. VBTYZ'nin işte aynı Smart'ın beraber videosunu yaptık. Ondan sonrasında Mobil TL, PC, Escom videosu yaptık. Yani bilişimi uçuruyoruz. Yani Ağustos ayında gitti.
Orada genel bir video yapmıştık. Sonrasında 2-3 tane daha bilişim. Yani bilişimin bu şekilde işte Nvidia'lardan zaten belliydi. İyi bir şekilde gidiyor ve devam da ediyor. Bir problem yok. Kafein burada 190'a artık kafa attı. Allah kerim, yukarıda <laughs> ne olur belli değil. Enerjisa aynı şekilde 62 direnç, aşağıda 57 var. 62 geçirirse 65 seviyesi kendisinin direnci olacak. Escom burada 97'yi güzel okudu. Buraya da bir doji atmış. Gayet iyi, pozitif bir şekilde devam ediyor. Dönerse negatif uyumsuzluğu fiyatlar. PC iletişim buradaki düşen trendin oraya bir temas. Buraya onaya geldi. Bakın şurada görmüş olduğunuz gibi. Buraya yine destek aldı. Yukarıda 17, aşağıda 15.52 seviyesinde izliyoruz. Mobil TL Spike'lı bir mum atmış. Ortada kapanmış aslında. 7 ve 7.75 hareketinde izliyoruz. Fonet gayet iyi. Fonet'te şöyle bir işte yükselen kanal çizdiğimizde şu kanalın tepesine gelir herhalde buralardan. Yani çok konsolide oldu arkadaşlar. Bu Fonet'i biz pandemi itibariyle bakın pandemide Sasa 11 lirayken Fonet'te 9-10 liraydı zaten ya. Hani yanlış da hatırlamayayım ama <laughs> 2021, 2019, 2020 işte aynen şurada. Yo. Mayıs, Nisan. Ben niye bunu böyle hatırlıyorum o zaman ya? Allah Allah. <clears throat> Evet. Demek ki bölünmüş. <laughs> Bakarız şeyine. Evet mesela 3 liraymış ama şöyle konsolide olduğu yer şurası arkadaşlar. Yani 2022'den bakın 2022'den 2023'e kadar 3 sene boyunca konsolide olmuş bir şirketten bahsediyoruz. Tamam, bir şekilde tahsisli ya da bedelsiz bir şekilde ya da bedelli bilmiyorum, bakarım. Bölünmüş, bölündüğü için ben öyle hatırlamışım ama görmemişim daha doğrusu, ama buradaki konsolidasyon çok büyük. Bunun yukarıya inmesi tabii ki olacak. Yani bir J formasyonu her hisse senedi çiziyor Borsa İstanbul'da. Bunun da çizmesi gayet aslında doğal. Bunun zamanını tabii ki tahtacı biliyor ve şu anda da okutuyor tahtayı ve devam ediyor. Kötü mü? Değil. Bilişim sektörü şu an gidiyor. O da gitmek isteyecek tabii ki. Ereğli Demir Çelik işte burada bir yapı var. Bu yapıda yukarıda 53-55, aşağıda 46-52 hareket bekliyoruz yukarı doğru. Umarım olur. Olmasa da bir problem yok. Evet, burada <clears throat> 105 seviyesi kendisinin desteği burada Aksa'da. Aslında Aksa'ya bugün şeyde gelmişti kap ama bakamadım. Yani yoğunuz yoğunuz. 105 yukarıda 115 seviyesi direnç şekilde izliyoruz arkadaşlar. Evet. S&P 500 yükselişine devam ediyor. Gibi gibi gibi.
Sizin sormuş olduğunuz hisse senetleri vardı. Kusura bakmayın, ben bazı şeyleri <clears throat> sonrasında görüyorum. Yayında oluyorum. Bir şey oluyor, yazıyorsunuz. Hemen tabii ki bakalım. Hiçbir problem yok. Evet, ne sorulmuş? Alfas yok mu? Olmaz mı? Bakalım. Alfas'a baktığımızda arkadaşlar aslında genel enerji teknoloji seviyeleri, bakın buraya bile dokunamadı. Alfas 114.9'u artık kendisinin direnci 104.7'de destek seviyesi. Buraya bir spike atabilir, problem yok ama burada 108 altında bir günlük kapanışa stop olmakta fayda var. Aksi düşünülemez, konuşulamaz. Alfas'a baktığımızda <clears throat> şöyle daha detaylı inceleyelim. Arkadaşlar sordu, bir günde beklettik. Şunu buradan alalım. Şu silinen, şunları kaldıralım. Dolar pozisyonunda şöyle bir <clears throat> bunun mıknatısını da açalım lütfen. Buradan Fibo'muzu çekelim. Evet. Dolar pozisyonunda da yani bir şekilde zaten gelememişiz. Alfas. Yani endekse istinaden baya baya altta. Tabii ki yürüsün. Yani niye yürümesin yani bakın. Endeks nerede? Eylül'de. Bu nerede? Yani. <coughs> Yürüsün. Olsun bir şeyler tabii ki. Ama söylemiş olduğum rakamlar hala geçerli. Bu aralıkta izleyin. 108 altında da net stop olun. Evet. DGGYO. Bunu kim sormuştu? Alfas. Mertcan Bey sormuş. Lokman Bey de DGGYO. Doğuş mu bu? Hangisi? Evet, hemen bakalım. Burada büyük bir konsolidasyon. Evet. Bayağı büyük bir konsolidasyon var. Sonrasında geçilemeyen bir tepe ve ona istinaden de burada golden paket seviyemiz her yerde konuşuyor görmüş olduğunuz gibi. Fibonacci'miz bir harika. Buraya baktığımızda 39 seviyesi 60 üstünde, 39-60 üstünde kapanışsa biz burada yukarıları bekleriz ama gitmeyebilir, geri gelebilir burada olduğu gibi. Beklentimiz bu şekilde olur. Trendi bu şekilde izleriz. Burada 35 altında kapanmadığı sürece bir problem yok. Güzel şeyler ne var? Ayvalık, Rakı balık. Hareketine başlayabilir. Sadece bakın aylık kapanışında mesela şuralarda şunun altında yapmadığı sürece çok problem yok. GYO hissesi, yani GYO'ların hepsi ucuz. Hangisine mesela şimdi ben konuşayım size bakın. AKMG'ye mesela pahalı gelir değil mi? Yani fiyat olarak, yani nominal fiyatı size 224, öteki kaçtı? Şimdi unuttum. DGGYO <clears throat> 36 lira ya, AKMG'ye pahalı. Yani bu şey çok konuşuluyor arkadaşlar. Herkesi kendiniz gibi düşünmeyin. Nominal olarak mesela burada 224 liraya gösteriyor ama çok ucuz bir şirket. Mesela şu arama taramada ben size söyleyeyim. Mesela buradaki şirketlerin çoğu Taramada şöyle ödenmiş sermayesi ve öz kaynakları. Mesela 330 milyona kurulmuş, 6.390 milyar olmuş. Yani şurası 3 desen 12, 36 kat kendini yükseltmiş. Aynı zamanda bakın öz kaynakları 6.4 milyarken piyasa değerini de koyalım bakın şuraya. <coughs> 6.9 milyarken nereye gitti? Hoppala. Pardon. Evet. Bunu da ekleyeceğiz altı üstüne uzatıyorsun ya. Heh. Ne oldu? Ha, zaten öyle yapmışız ya. Evet. Mesela misal verdik yani bunu beğendiğimiz için konuşmuyoruz. 6 milyarken bakın 2 milyardan işlem görüyor. Yani GYO'lar genel itibariyle şunu zaten geçin, buna hiç bakmaya gerek yok. Mesela Gözde arkadaşlar 385 milyonluk öz sermaye ile kurulmuş bir şirket 18 milyar olmuş. Bugün 10 milyardan piyasa değeri var. Yani şirketi lot olarak satsanız 10 milyar ediyor. Yani 8 milyar ucuz ya, %50 0.55'ten fiyatlanıyor. Misal AKMG'ye bak şimdi çıkar burada. Bakalım şimdi AKMG'ye neredeymiş? Çıkma. Direkt arayalım. Çalışıyoruz, bakıyoruz ya. <laughs> Evet, burada mesela ödenmiş sermayesi arkadaşlar 37 milyoncuk. Sadece 37 milyon. Öz kaynakların ise 3.35 milyar yapmış. Bu ne demek biliyor musunuz? Ya 100 katının 100 katı ya. 100 kat bedensel potansiyeli olan bir şirketten bahsediyoruz. AKMG'ye. <coughs> Piyasa değeri 8.3. Tabi bu yine %2.49'dan fiyatlanıyor. Yani piyasa değeri tabii ki 16 milyar, kaç 8 milyar, öz kaynakları 3. İki katından tabii ki fazla fiyatlanıyor ama güzel temettüsünü veriyor. Yani gayet iyi bir şirket. Ben yıllardır severim. Her zaman da konuşurum. ALGYO, AKMGYO bunlar benim hani vazgeçilmez GYO hisse senetlerimdir. Ama mesela DGGYO mu yoksa AKMGY mi derseniz AKMGY derim ya. Hani ama bilemem fiyatlamasını şununu bununu yani. Gitmiş derseniz gitmiş de olabilir. Hani onun da şeyini söyleyeyim. Cemtaş sormuş yine Lokman Bey. Cemtaş'ı daha önce çok kez yorumladık. Cemtaş'ı da zaten beğendiğimizde hep konuşurum ben. Cemtaş'ta bir iskonto oranı var. Mesela şunları ne yapalım? Biz şurayı bir kaldıralım. Şu yüksekten bir konsolidasyon oluşturalım. Şuradan bir düşüş. <clears throat> Evet. Cemtaş geçiyor Lokman Bey. 12.97 üstünde kapanış yapmış. Gayet pozitif. Yukarıda 13.97, aşağıda 12.97. Bunun range aralığı. Burayı izleyeceksiniz. Muhtemelen burada 15.71'i ister. 15.71'den sonra da 22 fiyatlamasını isteyebilir Cemtaş. Cemtaş zaten temel manada iskontolu olarak düşünebileceğim bir hisse senediydi. Tabii ki bu işin uzmanı değiliz. Yanlış da değerliyor olabiliriz. Zaten bu değerleme işini herkes yapıyor. Herkes uzman da. Dünyada da bir kişi uzman. Dünyada da hani değerleme konusu bizim yani bu kadar zaten şey olsak fonlara bakarız arkadaşlar. Direkt fon olayına bakmamız da fayda olur. 6'da 6 borçluluk borçluluğu yok. Büyümesi güzel, karlılığı düşük gibi gösteriyor. Şirket bilgilerine baktığımızda Bursa Çimento aitmiş %57'si. Şöyle özet raporuna baktığımızda bize ne söylüyor? Öz kaynakları 2.6 milyarmış. 500 milyonluk bir şirket, piyasa değeri de 6 milyarmış. Yani 3,5 kaç katından, 2.51 katından işlem görüyor Cemtaş. Karlılığı ne durumda? Hisse başına neredeyse 2 lira karı varmış mesela. Yani evet, imalat 25 yani iskontolu gözüküyor arkadaşlar. Yani iskontolu olduğunu ben düşünüyorum Cemtaş'ın. Şöyle peki hani biz teknik manada ne konuşabiliriz? Şöyle haftalığı açtığımızda bakın <clears throat> yapı çok basit aslında. Şurası bir dip, şurası yeni bir tepe. Yeni bir dip var mı? Yok. Sadece tabana oturmuş bir dip var. Yani bu bundan daha yüksek. O zaman trend devam. Yukarı gidiyor. Bakın gelmiş buraya kafa atmış. Bu yeni bir tepe mi? Evet, yeni bir tepe. Yükseliş devam ediyor. Yeni bir dip var mı? Yok. Yani şuranın altında bir kapanış olması lazım ki yeni bir dip olsun. Öyle bir şey de söz konusu değil. Yukarı gidiyor. Burasında artık kafa atmış. Burada gelmiş şurayı geçememiş. Bakın geçmiş ama hani devamı gelmemiş. Gerisin geri oturmuş. Yani burada bir yığma yapmışlar. Ama şuranın altında bir kapanış yapmadığı sürece mesela bu tabii ki çok uzun yani haftalık kapanış yapmadığı sürece çok güzel yani. Hani bunda bir diyemeyiz ki burada bir hafta cuma günü kapanmadığı sürece 7 altında ya bu uzun vadede tutamayacağımız bir hisse senedi diyelim. Ama öyle bir şey de söz konusu değil. Yine burada dip yapmış. Artık şurası olmuş bizim için yeni dip. Yani buranın altında kapanış yapmaması gibi gibi gibi. Umarım aktarabiliyorumdur. Yani güzel bir şekilde gidiyor. Hisse senedinde bir problem yok açıkçası. Mumlara da bakalım. Haftalık mum en son Marubozulu atmış. Yani güzel bir alımla, gayet iyi bir alımla. Umarım cuma günü yarın da güzel bir alım gelir. Güzel bir mumla daha kapatır. Gayet iyi. Bakın çok büyük bir alım. Ardına çok büyük bir alım. Ardına. Şurası engulfli bir bölge. Yani satıcılı bir bölge. Elbette buraları geçmesi biraz zor olacaktır ama konsolide konsolide ha babam hu babam yukarı doğru gider. Umarım gider.
Dolar bazlı baktığımızda Cemtaş'a ne görüyoruz? Aylıkta böyle bir rasyo. Yani işte. Evet. Bir de borsa bazlı bakalım. Evet. Aylıkta tabii bu. En son Ekim 2020 bakın. Yani endekse göre baya baya kötü. Baya baya kötü durumda gidiyor. Yani bir yerlerden toparlanması lazım. Buraya da bir yükselen takoz çizmiş. Yani bu takozu da kırarsa bakın borsaya istinaden yani. Borsaya göre bu az artmış ve düşmüş hatta yani borsaya göre. Bu takozu kırıp buradan yukarı doğru bir fiyatlama ister. Umarım istesin zaten. Şöyle bir fibo atalım. Evet, güzel de destek alanı bakın. Tam döndüğü yerde güzel yer burası. Umarım buradan döner ve yükselişine devam eder diyelim. Başka? Başka da yok. Mesut Bey herhalde Doğaç'ı soruyordu. Çünkü selam yolluyor. Teşekkür ediyoruz yorumlar için. Haftalığa baktığımızda evet. Ben zaten <clears throat> biliyorsunuz Doğuş'u iskonto olarak görüyorum. Ama teknik manada konsolidasyon uzun sürebiliyor. Bakın kıramıyor. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 yani 9. 9 kez burayı kırmaya çalışıyor. Kıramıyor. Burayı kırdığında yukarı akacak arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Böyle mükemmel çalışan bir golden paket arz talep bölgemiz var. Bu bölgeyi geçtiğinde rahata erecektir. 274 de kapatmış. Artık 275 direnç aşağıda 262 var. Burada 271 altında kapanış Doğuş'a stop olacaksınız. Bir günlük kapanış yaparsa. Aksi takdirde yükselişine bir yerden kırıp devam edecek. Uzun vade ise zaten hiç bakmayın bile, yani yükselişine devam edecektir. Doğuş tarafı Şahinkler tarafında durumlar bu şekilde arkadaşlar. Sizin de sormak istediğiniz sorular varsa yazın. Yorumlarınız için ayrıca teşekkür ederim. Aktaracağım herhalde bunu böyle doğaçlama bir video yapıyoruz. Amatör bir şekilde. Herkese selamlar. Herkese yarın hayırlı cumalar olsun. Evet.